Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Dostlar selam, videoya hoş geldiniz. Bugün mid'de Cecilion vakti.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Eudora'ma çok laf ettiler. Cecilion'uma da laf edebilirler.
Hepsini ez ve geç.
Ama ben bu karakteri çok seviyorum. Severek de oynuyorum.
Minyonlar doldu.
Yani güzel late game'de çok güzel damage'ler çıkarabiliyor.
ず っと待ってたよ、この
Bir vuruşta yarı canını götürüyor insanların. Keyifli ya. Dur bakalım neler olacak. Hop. Şöyle. Manamızı biraz bitirelim. Biraz vuralım.
大事なもの があっという間にゴミへと 変わる。
Hı hı. Hı hı.
だから僕を失望させるな。
Şöyle bir atalım. Geri gidelim. Karşımızda Selena var. Forbidden. Tutar mıyız? Yanlış yere gitti. Ota atıyor bir şekilde böyle.
動切る。
Biraz garip.
Rakip ormanımızı basıyor. Rakip ormanımızı basıyor.
面白い武器だね。
Buraya geldi oraya. Buraya ne yapıyorsun kanka? Al kankam sen bunu. Hop, biraz daha yardım. Biraz daha yardım. Beni tuttu.
欲情してきち ゃ ったよ。
Aldın sen onu. Şöyle. Heh.
Kan.
Favios da gitti. Freya'yı alamadınız mı? Aa. Buraya gitmiş. Onu alırsınız artık oradan. Ben de gidiyorum.
Düşman katledildi.
Geldim. Ama girmeyeceksiniz anladığım kadarıyla. Tamam. Şöyle bir 4 level olursam. Şu an birazcık üstünlük kurduk.
いい。君すごくいい。その目、その顔、その 心意気。
Kaplumbağaya gidelim. Gitmedim mi kaplumbağaya?
動き、切る。
Şöyle biraz dürtelim onu. Aa, bizi sersemletti.
ちょっとやる気出てきたかな。
4 level olduk. Hı hı. Bunlar oraya gitmiş. Ben de gideyim şöyle. Johnson da orada. Ultim de var. Açarım ultimi de.
キャッチ、
Açtım ultimi de geldim. Geliyorum. Şöyle birazcık derbeledim. Evet. Güzel. Güzel. Kaplumbağaya gidelim mi? Şu an Freya kaplumbağa alıyor olabilir. Haberiniz olsun.
キャッチ。
Şöyle bir bakayım oraya. Kaplumbağa sağlam.
やっぱり 便利。
Fabius'a gideyim.
僕のドッキリテクスチャー。
Şöyle. Top. Tuttum onu. Vurdum.
動く。
Vurdum. Ultimi de açtım.
答えはおしまい。
Tamam. Ama sen artık şeyini alsan mı? Ne dersin? Kaplumbağayı al bence.
Kaplumbağaya saldır.
Şöyle bir atayım.
動く。
Orta kayıp.
切る。
Kayıp.
Olala. Buradan geçerken bir atar mıyız ona?
次はルールなしの真 剣勝負の世界でやる。
Şöyle Freya'ya atayım ya. Vurdum, yarı canını aldım yine.
命を かけて。
Şöyle yine aldım. Aynen.
Kaplumbağayı katletti.
Şöyle bir daha geldim.
キャッチ。動く。
Aha.
切る。
Destekleyeceğim seni burada. Johansen geliyor, Johansen.
キャッチ。
Geri çekil. Yanlara dikkat.
Oradan çekmeye çalışıyor galiba anladığım kadarıyla. Işınlanım duruyor. Freya orada.
ところでどうだい？今夜一緒に 食事でも。
Fabius'a ben geldim. Yine şöyle tuttum.
動く。ちゃんちゃん。
Attım. Vurdum.
動く。
Bana ışınlanma atıyor. Atsın, sıkıntı yok.
ちゃんと君の と ころに入って。
Aa, bana vurdu, bana vurdu. Fuck me. It's too late. <laughs>
残念。
Orayı winlerler mi? Yani bilemiyorum.
Diriltildi.
Ne aldılar?
Kuleniz yıkıldı.
Freya midi yardılar lan.
2'de 2.
2'de 2 attı, sıkıntı yok. Şöyle şunun ormanına bakayım. Ormanı duruyor. Oraya gitti. Ben şimdi bu midi yerim ama.
動く。切る。
Düşman katledildi.
O da öldü.
動く。
Biz de biraz şöyle midimizi yiyelim.
切る。
Midimizi yiyelim.
しかし、青い果実ってのは、どうしてああも 美 味しそ うな んだろうね。
Vur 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 vur. Hop. Şöyle. Beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu.
ちゃん、ちゃん。
Beni tuttu ya. Fuck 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 fuck. Vurdum bayağı ama. Şu an böyle bir <laughs> Yemezsin kankam.
動く。切る。
Yine vurdum. Phoveus'u artık yemeniz lazım. Evet.
Kule yıktı.
Tamam, sen oraya gittiysen Freya burada. Hop. Freya burada. Alfa sen gelsen mi ya da şeye kaplumbağa al, ben bununla takılırım biraz.
Düşman 2'de 2 attı.
Şöyle şöyle vura vura ilerleyelim.
Takımın kaplumbağayı yıktı.
Canını zaten azaltmıştım kral ben onun.
動く。
Gelsin, çok iyisin.
Kule yıktı.
Kaçtı mı lan? Aa, alamadın mı? Crap. Nerede onlar?
君は踊り、答えはおしまい。
Kana susamış.
Tamam. Ama artık midi bir şekilde almamız gerekiyor bence. Midi alamıyoruz maalesef ki.
僕の予知能力をお見せしようか。
Oradan şeye geliyor galiba. Geri çıkmayı ister. Geldim.
ちゃ んちゃん。
Attım ultimi. Attım ultimi. Attım ultimi. Attım ultimi.
壊れたおもち
Aa, bu da geldi. Mia da geldi.
Superb tanking.
Mia geldi, Mia geldi. Tut beni.
Kahraman diriltildi. Launch control.
Aynen kanka.
Katledildi.
Çok güzel oynadım bu arada. Bir base atıp yenilenmem lazım ama artık. Şurayı da bir alayım. Ben bir base atayım. Kendime gelmem lazım çünkü.
ゾクゾクしてきたよ。沈めなきゃ。
Şöyle bir freshlenelim daha.
面白い武器だね。
Umarım bana çarpmaz.
答えは
Şöyle biraz daha vuralım. Hop. Hop.
2'de 2.
Easy easy. No problema.
Superb damage.
Buradan birazcık midden toplayayım.
動く。切る。
Hop. Şimdi şuradan Sebastian Morgül gelsin. Nerede o Selena? Yok. Tamam.
Katletti.
İlerlerler mi buradan? Şuraya doğru bir atarım ama.
動く。切る。
Birini tuttum al. Alın. Öyle bedava şey yapmaya gerek yok kral. Tut. Tut be. Ultisini yedik hadi Allah'tan Freya'nın. Ben bayağı stunlandım ya.
Bir kule yıktı.
Kimse var mı orada? Gelecek. Yok. Oraya gidelim şöyle.
答えを。
Işından ışından ışından. Işından ışından ışından. Ultimi de açtım. Açtım açtım açtım. Bana gelmeyin bitches'lar.
動く。切る。
Şuraya da geçeyim. Ama oyun bitiyor galiba, bakalım. Evet. Dostlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanlışım varsa yorum atabilirsiniz. Beğendiyseniz yorum atabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Kanalı takip edip videolarımı da izlerseniz teşekkür ederim tekrardan.